Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet vlogunun üçüncü bölümü çekiyoruz. Yanımda arkadaşım var. Hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet. İstediğiniz üzere su kabından çıkardım. Patron diye en sevdiğim abonemden yazdı işte bana bu su kabından çıkar öyle bir test et diye. Ben de böyle test edeceğim. Bu arada kediler. Yine biz bir buraya dönelim. Ama inşallah rüzgar sesi yoktur. Havada biraz rüzgar var. Şimdi hız yapalım yine. Yolu bu, bu sefer iyice çekeceğim yolu. Öyle şeyler yok. Arkadaşlar bak, kameranın kutu açılış videosunu istiyorsanız çekebilirim. Ama GoPro ile çekeceğim. Kendi kameram yok.
Bir tane var, o da bu.
Aynen. Sadece kutusunu, aparatlarını falan gösteririm. Nasıl takılacağını gösteririm bisiklete. Evet, şimdi biraz hızlı gidelim. Şuraları da böyle çekeyim. Şöyle. Biz şimdi biraz hızlandık. Peşimizden birileri geldiği için. Bayağı hızlı gidelim ya. Yetişemez o bize, yetişemez. Yetişemez. Evet arkadaşlar. Pitbull var buralarda. Bakalım onun yüzünü çekebilecek miyiz? Siyah zaten. Ama güzel yani erkek. Bu video kısa olacak ya. Bir beş dakika çekeriz değil mi?
Olur.
Şu an zaten iki dakika yirmi üç saniye. Şarj zaten full, iki üç günden beri full. Buradaydı arkadaşlar. Gitmiş. Neyse. Biz de diğer taraftakini çekelim. Şimdi ıslık çalacağım. Şimdi sessiz olayım da biraz. Sahibi var buranın. Gel. Arkadaşlar bazen geliyor. Heh, geldi. Böyle. Neyse hadi gidelim.
Az daha gezelim, kaydı kapatalım. Arkadaşlar kaliteyi yedi yüz yirmi p yapın. Hep söylediğim gibi. Çünkü yüz kırk dört p ya da üç yüz altmış p'de kalıyor. Ama siz yedi yüz yirmi p yapın. Sizin telefonunuzda ta ya da tabletinizde öyleyse. Hadi. Ya da burada biz kapatalım videoyu. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bay bay.
Şimdi hayır hayır oradan bir tarladan gidelim. Sizin o mahalleden dönelim.
Tamam.
Bu arada kediler savaş yapmış. Neyse. Hadi. Köpek var orada.
Çok güzel
Ha tamam, bir şey yapmıyor ya. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl geçiyorum. Huhu. Bunda kayıt, kayıt durdurma yok bu kamerada. Neyse. Şimdi biz böyle tarladan geçelim de.
Oy.
Ama büyük köpek oğlum o.
Evet aynen.
Büyük büyük o. Isırır o.
Ana oğlum o, o bizim mahalleye gidiyor bu arada. Mahalleye.
Şöyle etrafı yine çekeyim. Güneş çekeyim. Biz şimdi gel tarlaya gidelim. Bir de yavru kediler vardı, bir ona da bakalım.
Şurada bitirelim. Aynen ben onlara bakalım.
Şimdi beş dakika olsun da. beş dakika olsun öyle kapatalım. Zaten beş dakikaya biz yavru kedileri varsa orada çekeriz. Dün vardı. Dün zaten biz kameranın şarjı bitmişti. Videoda değildik. Yani almamıştım yanıma kamerayı. Şimdi o köpek gitti. Bizim mahalleye gitti ya. Şimdi bir çağırayım ben bunları.
Hemen bakalım.
Aha köpek sesleri geliyor. Daha yeni doğmuşlar, annesi almış herhalde. Biz burada
Oğlum bir tane burada miyavdu.
kar tavuk onlar. Biz burada kapatalım isterseniz videoyu. Zaten daha fazla neyi çekeceksek. Neyse burada biz kapatıyoruz arkadaşlar.